Bu ses, 20 yıl boyunca günden güne zayıflayan bir bedenin sesi. Adı Emre, 47 yaşında ve şu an nefes alamıyor. Oysa sigaraya ilk başladığında sadece bir keyifti. Bir sigara, bir sohbet, bir nefes, bir alışkanlık. Ama 7000 kimyasalın her nefesi onu bugüne adım adım taşıyordu. Bu hikaye bir bedenin çöküşü değil, bir diriliş hikayesi. Emre sigaraya 27 yaşında başladı. İlk nefes, serbestlik hissi. Bir bağımlılık değil, bir kaçış. O an bedeninde sessiz bir süreç başladı. Sigaradan çekilen ilk nefes, 10 saniyede beyne ulaştı. Dopamin patlaması yarattı. Ve Emre'nin beyni sigarayı ödül olarak kodladı. Ama dopamin kraliyet sofrası gibidir. Bir kez tadınca daha fazlasını ister. Gün geçtikçe sigara sadece keyif olmaktan çıktı. İş stresine, yorgunluğa, kalabalığa, sessizliğe eşlik etti. 20 yıl boyunca Emre'nin ciğerlerine yaklaşık 145 bin sigara dumanı doldu. Her nefeste katran, karbonmonoksit, amonyak, formaldehit, benzen, arsenik ve diğer 7000 kimyasal. Bu kelimeler sadece kimya değil, yaşam süresinden çalınan zamandır. Emre 45 yaşında merdiven çıkarken durmak zorunda kaldı. Nefesi yetmedi. Beden sustu, ciğer konuştu. Bu noktada önemli bir şey bilmek gerekiyor. Sigara içen bir insanın akciğer yüzeyi 10 yıl içinde %30'a yakın kapasite kaybeder. Bu kayıp hissedilmez. Ta ki beden alarm verene kadar. Bir gece Emre uyandığında ağzında kan tadı hissetti. Birkaç saniye sonra öksürdü ve yastığa kırmızı lekeler düştü. Bu tehlike işaretidir. Sigaraya bağlı damar bozulmaları ve hücre deformasyonu vücudun duvarlarını çatlatır. Emre, ciğerlerin seni artık taşımıyor. Ya şimdi bırakırsın ya da nefesin elinden gider. Bu cümle onu değiştirdi. 47 yaşında Emre sigarayı bıraktı. Ama savaş yeni başlıyordu. İlk 24 saatte nikotin kanı terk etmeye başlar. Bu nedenle beyin panikler, nokta, baş ağrısı, huzursuzluk, öfke, bunlar birer iyileşme işaretidir. 72 saat sonra akciğerlerin genişleme kapasitesi artar. Nefes daha derin gelir. Emre ilk kez hafiflik hissetti. Bir ay sonra yorulma azaldı. Öksürük hafifledi. Uyku düzeldi. Kanındaki karbon monoksit seviyesi normale döndü. Vücudun mucizesi şudur. Yıllarca hasar görse bile yenilenmeye çalışır. Bilimsel çalışmalar şunu kanıtladı. Sigarayı bırakan bir kişi sadece bir yıl içinde kalp krizi riskini yarıya indiriyor. 5 yıl içinde inme riskini neredeyse sıfırlıyor. 10 yıl içinde akciğer kanseri ölüm riski %50 düşüyor. Ve en önemlisi, yaşam süresi ortalama 10 yıla kadar uzuyor. 20 yıl boyunca bedenine ateş yaktı. Ama bir gün nefesini geri almaya karar verdi. Bazen bir insan bir sigaradan değil, kendinden vazgeçer. Ama geri dönüş mümkündür. Belki bu video sana ilk adımı attırır. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.